Evet, şöyle bir kamera denemesi yapayım arkadaşlar size. Şu an OnePlus 3'ün 1080p çekim kaydı. Ben eve doğru gidiyorum. Hello.
Hello.
Hello gençler. Hello gençler. Canım benim. Evet. Çin'den size bazı görüntüler. Evet, video kayıt deneyimini merak eden arkadaşlar için faydalı olacaktır umarım. Yakında telefonun diğer özellikleriyle alakalı da bir ufak bir video yapacağım. Gerçi bir kutu açılışı yaptım. Gayet güzel bir cihaz yani arkadaşlar, özellikle tasarım olarak 10 numara yani, yıkılıyor. Öyle söyleyeyim. Eminim elini alıp da beğenmeyecek kişi çok azdır yani, nadirendir. O da beğenmeyen kişi de yani telefon tasarımından anlamaz. O kadar söyleyeyim size. Evet, havuz coşmuş durumda görüyorsunuz. Biraz zoomlama yapalım. Ekran güneş altında çok iyi, bilginiz olsun. Ve süper hızlı. 4G'si bile uçuyor yani. Bunda 4-4.5G olayı var. Bazı versiyonlarda 4G var. Mesela Türkiye'de bant desteklemiyor. Muhtemelen Avrupa versiyonu olan ürünlerin 4.5G'yi desteklediği belirtiliyor ama 4G'si de müthiş hızlı yani. Az önce bir WhatsApp'la WeChat'i indirdim. 30'ar megabaytlık bir dosya herhalde inmesi 2-3 saniye sürmedi. Zıt uçtu yani. Cihaz çok hızlı. Zaten internette de birçok test videoları var. Orada performansı her türlü ortada. Söyleyeceklerim bu kadar yani, alınıp kullanabilecek bir cihaz. Güzel bir cihaz. Memnun kalırsınız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.